Minişler, bisikletim çalındı. Hav hav. Yam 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 yam. Hav. Of ya, nerede, neredeydi bu web sitesi? Hala bulamadım. İşte aradığım bisiklet web sitesi burada. Bakalım hangi bisikletler varmış. <gasps> Ne kadar güzel bir bisiklet böyle. Bu tam bize göre. Bunu almalıyız. Çocuklar gelsenize. Burada harika bir şey buldum. Neymiş, neymiş bu harika şey? Of ya, bir rahat bırakmadınız. Şu güpgüzel çilekli pastamı yiyecektim. Sürekli bir neden buluyorsunuz. Sanki bana özel. Her neyse, geliyorum. Ne olur ne olmaz çilekli pastamı önleme alayım da. Evet, harika oldu. Artık kimse yemeyecek. Ne var? Evet. Fındık doğru söylüyor. Ne var acaba Simli? Baksanıza şu bisiklete. Ne kadar güzel değil mi? Bisiklet mi? Biz uzun zamandır bisiklet istiyorduk. Evet, onun için bir bisiklet buldum. Bakın. Beyaz ve iki tekerlekli. Pardon, dört tekerlekli, yanlış söyledim. Vay canına, ne kadar güzel bir bisiklet böyle. Anneme, anneme ve babama söyleyelim de bu bisikleti bize alsınlar. Evet ya, çok güzel bir bisiklet. Ama annem ve babam bu bisikleti alır mı bilmiyorum. Çünkü fiyatı toplam iki yüz papatya lirası. Ne? Ama gerçekten pahalıymış. Evet, annem ve babam bize bunu almaz ki. Aa, biliyor musunuz? Komşumuzda bu bisikletin aynısı var. Nereden biliyorsun? Çünkü geçen gün o bisikleti sürürken görmüştüm. Ayrıca bizim komşumuz çok zengin. Ya atma ya, biz ha- zaten harçlıklarımızı biriktirsek o bisikleti alırız ama şimdilik harçlığımız yok. Bence şöyle yapalım. Komşu kızının bisikletini birazcık alalım, sonra yerine geri koyalım. Ama bu çalmak gibi olmaz mı? Ben peynire katılıyorum ya. Neden böyle bir şey olsun ki? Hem izin almamıza da gerek yok. Direkt süreriz, kimse fark etmez, geri koyarız. Peki siz bilirsiniz ama yakalanırsak bir şey demem. Yemekten sonra bisikleti alma işlemine başlıyoruz. Hav hav. Peki bisikleti kim sürecek?
Bana hiç bakmayın, ben süremem. Benim ellerim yok ki, ben yüzgeçle yapıyorum. Yüzgeçle bisiklet mi sürülür? Evet doğru. Hmm, bu arada sen suyuna girsene. Annen dedi ya suya girme saatlerim var diye. Öf, şu an değil. O zaman ben sürerim ya bisikleti, sıkıntı yok. Tamam o zaman. Siz o zaman üstünüzü giyinin, ben de o zamana kadar çilekli pasta mı yiyeyim? Birazcık yavaş olabilirdin. Peki o zaman e, ben üstümü giyiniyorum. Ben de. Artık kardeşlerimin hepsi üstünü giyinmeye gittiğine göre ben de artık çilekli pastamı yiyebilirim. Çilekli pasta gel bakalım. Hmm. Yum, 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 yum. Ama, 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 ama. Sen ne yaptın? Bu benim pastamdı, senin değil. Neden böyle bir şey yaptın? Neden yedin bunu? <laughs> Yeter artık. O zaman ben de üstümü giyinmeye gideyim. Sen bunu afiyetle ye küçük köpek. Senden intikamımı alacağım. Eh, gözüm üstünde. Eh. How? How how. Yum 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 yum. Üstlerini giyinip dışarı çıkarlar. Bak benim bebeğime, ne kadar güzel değil mi? Evet, açıkçası bebeğin güzelmiş. Benim de iki tane minişim var. Dün aldık biliyor musun? Aa, minişlerin çok güzelmiş. Güle güle kullan. Teşekkür ederim arkadaşım. Merhaba kızlar, nasılsınız? İyiyiz fıstık, sen nasılsın? Seni uzun zamandır görmüyorduk. <clears throat> Evet, çünkü tatile gitmiştik. Öyle mi? Eğlendiniz mi peki? Evet. Bir çekilebilir misiniz? Aa, tabii ki peynir. O fıstık, hadi sohbet etmeye vaktimiz yok. Ya tamam, sadece konuştum. Evet, işimiz var, hadi gidiyoruz. İstiyorsanız bizimle oynayabilirsiniz. Hayır hayır, bizim önemli bir işimiz var. Evet, size iyi, iyi eğlenceler. İyi eğlenceler. İyi eğlenceler Pamuk ve Pamuk şekeri.
Görüşürüz. Neye acelesi var bunların anlamıyorum. Kesin yine bir işler çevirecekler. Haklı olmalısın. Her zaman böyle şeyler yapıyorlar. Of, artık eve mi gitsem ya? Çok geç oldu. Neyse biraz daha oturayım. Ay, gıcık koltuk, hemen benden özür dile. Hı, teşekkürler. Ah. Hihihi. Miau. Hihihihi. Of limonata, artık gelir misin? Senin peşinden koşmaktan bıktım. Hihaha. Miau. Hihihi. Limonata artık gel şuraya. Hadi annemiz bizi çağırıyor. Bak çok pislenmişsin zaten. Ah, miau. Mürekkep abla, neden o sekiz kolunu da kullanmıyorsun? Evet Mürekkep abla, sen kolların, senin kolların çok güçlü. Aa, doğru söylüyorsunuz çocuklar. Gel bakalım limonata, artık seni kollarımın arasına alacağım. Pıç. Aferin Mürekkep abla. Teşekkürler çocuklar. Gel bakalım. Şimdi ben sana gösteririm. Buralarda olduğuna emin misiniz? Bence tam şu arkamızda duruyor. Aa peynir. Ne kadar da dikkatlisin. Ben sabahtan beri göremedim. Evet peynir, gerçekten çok dikkatlisin. Aferin sana. Bence siz çok safdiriksiniz. Burnunuz, burnunuzun ucundaki şeyi bile göremiyorsunuz. Of, dalga geçme. Her neyse. Şimdi şu güzel bisikleti artık çalalım. Hayır, bu bir çalma değil. Evet, çalma değil bu. Sadece e, tabii ki ne yapacağız? Tabii ki ona ödünç alacağız. Evet, o zaman hadi binelim. Hi ha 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 ha. İyi de sen sürecektin değil mi? Evet. İyi de ben nereye bineceğim? Ee, sen nereye bineceksin? Bir fikrim yok. Evet ya, sen nereye bineceksin? Ben nereye bineceğim? Sen de en iyisi şurada otur. Seni sonra süreriz. Ya ama bana ne? Hadi başlayalım. Ben de burada oturacağım o zaman. Hadi sürün bakayım. Aa, iyi fikir. Hadi bakalım. Oo! Yaşasın. Ay. Üzgünüm kardeşim. Ay. Of, ne kadar kötüsünüz. Bu fikri ben buldum ama ben uygulayamıyorum. Hmm.
Bisiklet sürmeyi gerçekten çok özlemişim. Burada oturmak çok eğlenceli bu arada. Aa, iyi misin? Bekle beni. Hoppala. Hadi bakalım maymuş, uzaklara git. Buradan çok uzaklara git. Ne oynuyorsun, ben de oynayabilir miyim acaba? Üzgünüm. Vıy. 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 Ah. Ah. Arkadaşım iyi misin? Merak ettiğin için sağ ol arkadaşım, iyiyim. Onlar neydi öyle ya? O kadar hızlı gitti ki resmen bizi davurdu. Hatta oyuncaklarımızı bile. Evet öyle. Neden bizi hiç önemsemiyorlar anlamıyorum. Oyunumuza da katılmadılar. Her neyse biz şuraları toplayalım. <laughs> Biraz yavaş olsan olmaz mı? Olmaz. Hmm, Yosun abla, yiyeceklerinden benimle de paylaştığın için teşekkürler. Ne demek canım, lafı mı olur? Bugün de herkes düşüyor. Hmm, hmm, yum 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 yum. Ay sen ne kadar sevimli şeysin öyle. Ben seni yerim. Işık hızında bir şey geliyor. Aa! Ne yapıyorsunuz? Biz burada piknik yapıyoruz. Ne olur keyfimizi kaçırmayın. Çocuklar ne yapıyorsunuz öyle? Gider misiniz başımdan, başka yerde sürün. Özür dileriz abla. Woo! Ah! Deli çocuklar sizi. Neden böyle bir şey yaptınız? Pikniğimiz rezil oldu. Tamam Yosun abla, hallederiz. Of yavrum iyi misin? Her şeyi mahvediyorlar. Evet, buna dur dememiz gerek. Şuna bak, yiyecekleri ziyan ettiler. Evet, onları uyarmalıyız artık. Şunları bir alalım da şöyle sofra bezinin üzerine koyalım. Şuna bak, içeceğim de döküldü. Anne artık bu yiyecekleri yiyemeyiz. Evet yavrum, döküldüler çünkü. Of, ah kardeşlerim ah. Artık durmak istiyorum. Yaşasın. Hoppala hoppala. Artık yavaşla. Ya bir şey yok hadi. Aa! Beş dakika sonra. Gel bakalım ananas, artık bisikletini sürebiliriz.
Evet anneciğim, uzun zamandır bu anı bekliyordum. Hadi bakalım, bisikletin nerede? Baban nereye koymuş? Anne e, buradaydı az önce. Az önce buradaydı mı? İyi de şimdi nerede kızım? Ananas, yoksa onu kayıp mı ettin? Anneciğim ben nasıl kaybedeyim? Onu daha yeni aldık. Daha sürmedim bile. O zaman, o zaman kim aldı? Yoksa bisikletin çalındı mı? Yani ben bisiklet süremeyecek miyim? <laughs> Tamam kızım, ağlama. <laughs> Bisikletimi çalmışlar. Tamam kızım, buluruz bir yerden, ağlama sen. Ananas, niye ağlıyorsun? Evet Ananas, niye ağlıyorsun? Ananas, ne oldu? Çocuklar, Ananas'ın bisikletini gördünüz mü? Aa, biz gördük. Şey, ben de gördüm. Onu benim kardeşlerim aldı ve şu anda her yeri darmadağın ettiler. Ay özür dilerim arkadaşlar. Yani fıstıkla peynir benim bisikletimi çaldı mı? Hah, İnanamıyorum. Hayır, böyle bir şey yapmadık. Biz sadece onu ödünç almıştık. Sonra geri koyacaktık ama şey, maalesef fıstık biraz çok abarttı. Peynir de birazcık abarttı. Merak etmeyin. Canınız sağ olsun, ben size hiç kızmadım. Ama bir dahakine bizden izin alarak yapmalısınız. Ben onları durdurmayı bilirim. Nasıl durduracaksın Çiçek teyze? Evet Çiçek teyze, çok hızlılar. Az önce bizim oyuncaklarımızı devirdiler. Ve Yosun teyzenin pikniğini darmadağın ettiler. Bunlar doğru, ben hepsini gördüm. Peki o zaman sizi burada bekleyin. Ananascığım, sen de üzülme, bisikletini bulduk. Fış. Yuhuu! Çok eğlenceli. Durun bakalım. Ah, ne oluyor? Bu bizim bisikletimiz, sizin değil. Aa! Üzülme ananas, üzülme ananas. Annen en iyisini yapar. Evet ananas. Sakın üzülme. Canım arkadaşlarım, siz iyi ki varsınız. Geliyorlar, üzülmeyin. Bisiklet geliyor. Hah, bisikletim. Şey, özür dileriz. Fıstık, peynir. Bu benim bisikletimdi. Siz neden benim, bunu benim elimden aldınız? Niye çaldınız? Hayır, biz çalmadık. Sadece biz ödünç aldık. Sonra yerine geri bırakı- bırakacaktık gerçekten. Evet, bizim arkadaşlarımız asla çalmazlar. Evet. Tamam, merak etmeyin, anladım ama bir dahakine bizden izin alın. Evet çocuklar, habersiz bir şekilde yapmayın yoksa olaylar çok yanlış anlaşılıyor. O zaman biz ananasla sürmeye başlayalım. Size de iyi eğlenceler. Evet, görüşürüz.